Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz açı-kenar bağıntıları. Ee, başlayalım açı-kenar bağıntılarına. Üçüncü ünitemiz e, açı, açı-kenar bağıntıları. Ee, bir üçgende büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar bulunur. Ee, örneğin alfa beta'dan ve beta da, beta da teta'dan büyük olsun. Yani en büyük açımız alfa, sonra kim? Beta, en küçük açımız da teta ise. Bakın alfanın gördüğü A açısıdır. O zaman A en büyüktür. Sonra beta'nın gördüğü B'den ve zaten son olarak da o da kimden büyük olacak? Teta'nın gördüğü C'den büyük olacaktır. Örneğimize baktığımız zaman e, diyor ki B eksi A artı C eksi A, tabi bunlar mutlak değer içerisindedir. C eksi B artı B eksi A artı C toplamının sonucu nedir? E, şimdi önce iç açılar toplamını biz yüz seksen dereceye tamamlayalım. yüz elli ekledim yüz elli. C açısına kaç derece kaldı peki? otuz derece kaldı. Şimdi bakın arkadaşlar. A dediğim şey, yüz dediğim şey A'yı görüyor. O zaman A en büyüktür. Sonra elli. yüzden sonra elli büyük olduğu için B büyüktür. Zaten en küçük açımız da C'dir. C'nin gördüğü peki e, o en küçük açımız da otuzdur. otuzun gördüğü kim peki? C'dir. Demek ki sıralamamız bu. A B'den, B de C'den büyüktür. Diyor ki B'den A'yı çıkar. Küçük sayıdan büyük sayı çıkarırsak sonucu ne buluruz? Negatif. C'den B'yi çıkar. Aynı olay. Küçükten büyük çıkarmışım. Sonuç gene ne olur? Eksi olur. Şimdi eksi içeriyle dağıtıp e, mutlağa atıyorum. Eksi kere B, eksi B. Eksi kere eksi A artı A. Eksi kere C, eksi C. Eksi kere eksi B artı B oldu. Artı B, eksi A artı C. Bakalım sonuç ne çıkıyor? Bakın A'lardan bir tane gider. E, C'lerden de gitti. B'lerden de bir tane gitti. Sonucumuz kim kaldı peki? Yalnızca B. Demek ki cevabımız burada nedir? Sadece B sayısıdır. İkinci örneğimize bakalım. En uzun kenarı bizden istiyor. En uzun kenar hangisi peki? Şimdi bakın. Sol taraftaki üçgenin iç açılarından iki tanesi verilmiş. Üçüncüsü yok. Bakıyorum. yüz kırk beş ekledim yüz kırk beş. yüz seksen olması için kaç derece bize lazım? otuz beş derece bize lazımdır. A B C üçgeninde en büyük açımız yüz derece. yüzün gördüğü kenar kim peki? A C kenarıdır. O zaman diyorum ki A B C üçgeninin en uzun kenarı A C'dir. Devam ediyorum. A C D üçgenine geldim. yetmiş, yirmi ve doksan. En büyük açımız hangisi? Tabii ki doksan derece. doksanın gördüğü kenar A D'dir. O zaman şeklimizin en uzun kenarı hangisi olmuş olur? A D kenarı olur. A D kenarı en uzun kenarımızdır. Peki.
X bir tam sayı olduğuna göre en az kaçtır? Peki bakalım. Şimdi doksan. İç açılarından biri doksan ise bu üçgenin diğer iç açıları kesinlikle doksandan küçüktür. O zaman şöyle bir şey söyleyebilir miyiz artık? doksan derecenin gördüğü şu kenar yani x altıdan kesinlikle büyüktür. Ve x bir tam sayıysa en az kaç olur peki? yedi olur. X en az yedidir. Üçgen eşitsizliğine bir bakalım. Üçgen eşitsizliğinde neler, neler var? Üçgen eşitsizliğine göre rastgele iki kenar seçtiğimiz zaman iki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyüktür. Farkları ise üçüncü kenardan daima küçüktür. Yani demek istediğim şey şu. Mesela B ve C'yi seçeyim. O zaman B eksi C'nin mutlak değeri küçüktür A'dan. A da küçüktür kim peki? İki kenarın toplamından. Üçgen eşitsizliği bu. Peki neden biz mutlak değerini aldık? Çünkü B ve C'den hangisinin büyük olduğunu bilmiyoruz. Ondan dolayı mutlak değeri içerisine aldık. Şu örneğimizde devam edelim. Ee, X'in değer aralığını bulunuz. Yukarıda birkaç veri vermiş. Ee, biz o verileri değerlendirip neyi bulacağız? X'in değer aralığını bulacağız tabii ki. Ee, arkadaşlar bakın kenarlardan biri sekiz, diğer kenarımız altı. Bilinmeyen de zaten x'tir. O zaman ne demiştik? İki kenarın farkı üçüncü kenardan küçüktür. Üçüncü kenar ise iki kenarın toplamından küçüktür. Farklarını aldım iki, x. sekiz ile altıyı toplarsak on dört. Değer aralığı iki ile on dört arasındadır. iki ile on dört arasındaki her değeri x alabilir. Örneğin x üç olabilir, dört olabilir. Nokta nokta en büyük değeri kaç olur? on dörtten küçük tam sayı olarak söylüyorum. on üç olur. Evet. Yukarıdaki verilere göre x'in alabileceği kaç tane tam sayı değeri vardır? Peki. Ee, iki kenarın farkı yani on bir eksi altı küçüktür. Üçüncü kenar üç x eksi bir. O da küçüktür iki kenarın toplamından. Şunu bir düzenleyelim. on birden altı çıkardık beş. üç x eksi birden küçük. O da kimden küçüktür? on bir ile altıyı topladım. on yedi oldu. Arkadaşlar bakın. Eksi biri eşitlikteki gibi hem eşitsizliğin sol tarafına hem de sağ tarafından tarafına gönderebiliriz. İşaret değiştirterek tabii ki. Eksi bir sol tarafa geldi. Artı bir oldu. beş artı bir. Küçüktür üç x. O da küçüktür kim peki? on yedi artı bir. Toparlıyorum şurayı. Burası altıdır. Küçüktür üç x. O da küçüktür. on yediye bir ekledik. Ne elde ederiz? on sekiz. Şimdi her tarafı x'in katsayısına bölmeliyim ki değer aralığını rahat bulayım. Bölüyorum üçe. altıyı üçe böldüm iki. üç x'i üçe böldüm x. on sekizi üçe böldüm altı. X'in alabileceği, alabileceği kaç tam sayı değeri vardır demişti. O zaman bu aralıktaki tam sayıları sayıyorum. üç, dört, beş. Başka var mı? Yok. Demek ki kaç tane tam sayı değerimiz varmış? üç tane tam sayı değerimiz vardır. Evet.
Şurada e, ki şekil biraz ilginç. Üçgene benzemiyor. E, çokgen bir şekil. Şeklimiz çokgendir. Yukarıdaki verilere göre x'in en büyük tam sayı değerini bizden istiyor. Peki. Bu bir üçgen olmuş olsaydı iki kenarın toplamı üçüncü kenardan kesinlikle büyük olmaz mıydı? Mesela üçgen yedi ve üç, yedi, üç ve x'ten oluşmuş olsaydı, şunu şuraya çeksek yedi ile üçün toplamı x'ten büyük olmuş olurdu. Bu şeklimiz ise üçgenden e, üçgenin kenar sayısından çok fazla kenara sahip olan bir şekildir. O zaman şöyle bir şey söyleyebiliriz. Tüm kenarlarının toplamı x'ten kesinlikle büyüktür. İki kenar olsaydı büyük oluyorsa hepsinin toplamı zaten her türlü x'ten büyüktür. Toparlıyorum. yirmi, on bir, dokuz daha yirmi, yirmiye on ekledim otuz, yedi daha otuz yedi, üç daha kırk. kırk büyüktür x. En büyük tam sayı değerimiz kırktan küçük olmak zorunda. Yani otuz dokuz olur. Cevabımız otuz dokuzdur. Arkadaşlar üçgenin iç bölgesinde rastgele bir nokta seçersek, mesela P noktası gibi ve bu P noktasını açılarla birleştirip üçgenler elde ettiğimizde çizdiğimiz doğru parçalarının uzunlukları toplamı üçgenin çevresinin yarısından büyüktür. Çevrenin kendisinden küçüktür. Yani ne demek bu? Çevre etraf demekti. O zaman bir kenarımız A'dır. Diğer kenar B. Son kenarımız C. Yani A artı B artı C yarısı demiştik. Küçüktür. İçerideki parçaların toplamı. O da kimden küçük olacak peki? E, tabii ki çevrenin kendisinden küçük olacaktır. Evet. Aşağıdaki örneğimize bir bakalım. X'in değer aralığını bizden istiyor. Ne demiştik? Çevrenin yarısı. Çevreyi toparlıyorum. Çevremiz ne peki? dokuz artı on bir artı sekiz bölü iki küçüktür. X, x daha iki x artı dört iki daha altı. O da kimden küçük olacak peki? dokuz artı on bir artı sekiz. Toparlayalım. dokuz, on bir daha yirmi. sekiz daha yirmi sekiz. yirmi sekizin yarısı on dört. Küçüktür. iki tane x artı altı. O da küçüktür yirmi sekizden. altı her tarafa atabiliriz. on dört eksi altı küçüktür iki x küçüktür yirmi sekiz eksi altı. Şu fark sekizdir. sekiz küçüktür iki tane x'ten. O da küçüktür. yirmi sekizden altı çıkardık. Ne elde ederiz? yirmi iki. Her tarafı şuradan devam edelim. Her tarafı ikiye bölebiliriz. dört x on bir. X'imiz hangi aralıkta? dört ile on bir arasındaki değerlerin, tam sayı değerlerinin tamamını alabilir veya kesirlileri de alabilir.
Arkadaşlar Pisagor bağıntısına bir bakalım. Gerçi biz bunu dik üçgende işleyeceğiz ama e, bazı eşitsizlik sorularında da işimize yarayacak. Ondan dolayı bunu bilmemiz önemli. E, Pisagor bağıntısı dik üçgende geçerlidir. İki tane dik kenarın kareleri toplamı. Dik kenarlarımızdan biri A, diğeri B'dir. O zaman A'nın karesi A kare artı diğer dik kenarımız B'dir. B kare eşittir doksanın gördüğü kenarın karesi, yani hipotenüsün karesine. Bu bağıntıya ne deniliyor peki? Pisagor bağıntısı denir. Bağıntımız Pisagor bağıntısıdır. Peki bizim açımız doksan değil de doksandan büyük ya da küçük olsa, yani geniş ve dar açı olursa nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Eğer bizim açımız doksan dereceden küçük ise doksan dereceden küçük ise o zaman ne diyoruz? A'nın karesi küçüktür B kare artı C kareden. Yani e, dar açının gördüğü kenarın karesi küçüktür diğer iki kenarın kareleri toplamından. Eğer bu bir geniş açı olsa, örneğin alfa doksandan büyük ise bunun tam tersi bir yol izleriz. Yani aslında açımız geniş açıysa alfanın gördüğü küçük a'dır. O zaman a'nın karesi büyüktür b kare artı c kare diyeceğiz. Örneklerimizle devam edelim. Yukarıdaki verilere göre, yandaki verilere göre üçgeni kastediyor. X'in kaç farklı tam sayı değeri vardır? Peki bir bakalım. Ee, üçgen eşitsizliğini her zaman kullanmak zorundayız. Üçgen eşitsizliğimize göre iki kenarın farkı, yani on iki eksi beş üçüncü kenardan küçüktür. Üçüncü kenar ise iki kenarın toplamından küçüktü. Bu fark yedi, e, on ikiden beş çıkardık. yedi küçüktür x, x küçüktür on yedi. Bir tane değer aralığımız bu. Bu kalsın bakalım burada. İkincisi üçgenimiz, bakın şuna dikkat ediyoruz. doksan dört derece doksandan büyük bir değerdir. Dolayısıyla ne demiştik? Ee, geniş açının gördüğü kenarın karesi büyüktür diğer iki kenarın kareleri toplamına. X kare büyüktür. beşin karesi yirmi beş, on ikinin karesi yüz kırk dört. X'in karesi büyüktür yüz altmış dokuz. Şu toplam yüz altmış dokuz yapar. Buradan x büyüktür on üç. Peki x sayısı on üçten büyük ise şunu şöyle de yazabilir miyim? on üç küçüktür x. Evet, on üç küçük x. X sayısı on üçten büyük ise yediden zaten büyüktür. Bakın x sayısı on üçten büyükse yediden zaten büyüktür. O zaman ne diyoruz? on üç küçük x, x de on yediden küçüktür. E, kaç farklı tam sayı değeri var? Sayıyorum. on üçten büyük on dört, on beş ve bir de on altı. Yani toplam üç tane tam sayı değerimiz vardır.
Alfa doksan dereceden büyük olduğuna göre x'in çözüm aralığını bulunuz. Az önce söylemiştik. Demiştik ki üçgen eşitsizliği her zaman geçerli. O zaman üçgen eşitsizliğini aşağıdaki üçgende yapıyorum. Evet. O, e, ne diyoruz? on iki eksi beş küçüktür x'ten. X küçüktür on iki ile beşin toplamından. Şu fark yedidir. X on yedi. Bu birinci aşama. Kalsın bakalım burada. İkinci aşamaya geçtik. Ee, alfa doksandan dere-, doksan dereceden büyük ise bu bir geniş açıdır. O zaman geniş açının gördüğü kenarın karesi büyüktür diğer iki kenarın kareleri toplamından. X kare büyüktür altının karesi otuz altı, sekizin karesi altmış dört, x'in karesi büyüktür yüzden. otuz altı ile altmış dördün toplamı yüz. O zaman x ondan büyüktür. Bizim sayımız ondan büyük, on yediden küçük olacak. Peki. Şimdi arkadaşlar bakın. X sayımız ondan büyükse yediden zaten büyük değil mi? O zaman alt sınırımız artık ondur. Üst sınır yani en büyük e, değer on yedi. on ile on yedi arasındaki değerlerin tamamını alabilir. Çözüm aralığımız ne peki? on ile on yedi aralığı. Orta tabandan bahsedelim. Orta taban ismi üzerinde. Tabanı ortalayan doğru. Bakın arkadaşlar. A B kenarının orta noktasını şuraya aldım. Buraya ben D diyeyim. A C'nin orta noktasına da E diyelim. Şimdi üçgenin iki kenarı üzerindeki orta noktaları birleştirirsek şu elde ettiğimiz D E orta tabandır ve orta taban büyük tabanın yarısı kadardır. Mesela ben buna x dersem büyük tabanım kaç x olacak? iki x. Orta taban büyük tabanın yarısı kadardır. Örnek x'in çözüm aralığını istiyor. B C'nin orta noktası belli. Hangi nokta o? D noktasıdır. Biz A B üzerindeki orta noktayı da seçip şunu birleştirip birleştirebiliriz veya A C üzerinde de seçebiliriz. Tamamen bu bizim tercihimize bağlı. Mesela ben A C üzerinde şurada bir nokta seçeyim ve şunu birleştireyim. Madem bu bir orta noktaysa o zaman şu iki parça birbirine eşit ve B eşittir. Bakın A C ile B C'yi birleştiren orta noktalar orta noktaları birleştirdik. Ne elde ettik? Orta taban. Orta taban gördüğü büyük tabanın yarısı kadardır. O zaman yeni uzunluğumuz üçtür. Şu üçgende üçgen eşitsizliği yaparsak gerisini zaten her türlü buluruz. Yani beş eksi üç küçüktür x'ten, x küçüktür beş artı üçten. Şu fark ikidir. X'tir. beş ile üçün toplamı sekiz. X'imizin çözüm aralığı iki ile sekiz aralığıdır. Son sorumuzu da çözelim. Üçgende açıkenar bağıntılarını bitirelim. X'in alabileceği kaç farklı kaç tam sayı değeri vardır? Bakalım. Şimdi üçgeni önce bir isimlendirelim. Üçgenimiz A B C üçgeni olsun. Hatta şuraya D diyelim. Bu noktada E olsun. Ee, dokuz, bir, on dört. Bu değerleri değerlendirmemiz gerekiyor. Ayrıca dikkat et, dikkatimizi çeken bir şey var. E noktası A C'nin orta noktası. O zaman A B'nin orta noktasını da şöyle bir yerde seçeyim. Peki dokuz, bir daha A B'nin tamamı on sa Şurası beş. Buranın tamamı da beş değil mi? beşin biri buradaysa şuraya ne kaldı? dört. Şimdi birleştiriyorum. Al sana. Birleştirdim. Orta taban büyük tabanın yarısı kadardır. O zaman on dördün yarısı ne etti? yedi etti. Arkadaşlar üçgen eşitsizliğine baktığımız zaman yedi eksi bir küçüktür x, x küçüktür yedi artı bir. Şu fark altıdır. X'tir yedi bir daha sekiz. altı ile sekiz arasında kaç tane tam sayı var? Bir tane var. O, o değerimiz ne, ne peki? Sadece yedi değeridir. Bakıyoruz. Ee, bitmiş. Sayfamız bitmiş. O zaman dersimizi sonlandırıyoruz. Bir sonraki dersimiz e, özel üçgenler. Özel üçgenlerden devam ederiz. Ee, başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.